Hi guys. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu AVM'ye gittik arkadaşlar ve AVM'den size aldıklarımı göstereceğim. Miniso, Rossman ve D&R alışverişlerimi göstereceğim arkadaşlar. Pek bir şey almadım ama yine de sizlere göstermek istedim. Böyle bir video çekmek istedim arkadaşlar. Bu arada Koton'da acayip güzel şeyler var yani arkadaşlar, tavsiye ederim. Nice. Arkadaşlar kırtasiye alışverişi hem ucuz hem de güzel bir şeyler alacağım diyorsanız Rossmann'ın kırtasiye bölümünü tavsiye ederim arkadaşlar. Poşetimiz de böyle bizi bekliyor. O zaman aldıklarımı göstereyim arkadaşlar. Normalde AVM'de arkadaşlar size vlog çekecektim ama en son Starbucks'a gitmiştik. En son aklıma geldi Starbucks'tayken. Bu yüzden daha çekmenin bir anlamı olmayacağını düşündüm. Yani bu yüzden çekmedim. Ama şimdi sizlere çekiyorum arkadaşlar. Neden aldıklarımı, o zaman hadi geçelim. Ben şimdi arkadaşlar elime ne gelirse alacağım. Hiç bakmadan. Ve sonra sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, ilk başta elime böyle bir defter geldi. Bu defteri Rossmann'dan aldım. Şöyle ana teması siyah, altın renkli yazılar var. Always be happy, yani daima mutlu. Bu şekilde çok tatlış. Arkası da böyle. Ben bunu günlük kullanım açısından yaptım. Yani günlük amacıyla aldım. Sayfaları da şöyle çok güzel. 8 liraydı arkadaşlar. Normalde başka, başka çeşitleri de var. Böyle flamingolu, unicornlu ama bana en çok uyabilecek şey bence bu modelde. O yüzden bunu aldım. Bu arada arkadaşlar bunun fiyatı 8 liraydı. Şöyle hemen yeni bir şey alıyorum. Böyle arkadaşlar Miniso'dan aldığım böyle bir kalem. Kafadarayları herkes bilir arkadaşlar Cartoon Network'te. Oradaki panda arkadaşlar. Zaten ben pandaları çok seviyorum. Bu yüzden bunu aldım. 13 liraydı Miniso'dan. Çok tatlı. Bunu en son açarız arkadaşlar. Şöyle şurada hashtag pampan yazıyor. Evet. Arkadaşlar şimdi bu arada evet, bunu Miniso'dan, bunu Rossmann'dan aldım. Söyledim değil mi? <laughs> Bir an söylemedim diye düşündüm. Böyle bir defter aldım arkadaşlar. Bunu D&R'dan aldım. Şöyle pastel serisi var arkadaşlar. D&R'da bir pastel bir canlı var. Normal benim ihtiyacım çizgiliydi ama pasteller karelilerde vardı. Bu yüzden bir tane kareli aldım yani. 8.90 bunun da fiyatı. Bu arada Türk malı bu arkadaşlar. Bir saniye, nerede yazıyordu? Bir yerde görmüştüm ben ya. Ha. Şöyle A4 80 yaprak kareli ve Made in Turkey. Böyle içi arkadaşlar. Şöyle bir kısım var yazmak için. İçi de böyle. Yani Evet arkadaşlar, son ürünümüz de geliyor. Ve canlı arkadaşlar. Çizgili benim ihtiyacım vardı ve bir tane de çizgili almak istedim. Ve arkadaşlar bu acayip kalın. 100 yaprak. Diğeri 80. Aslında 80 yaprak ideal bir yaprak sayısı arkadaşlar. Ama çizgili ihtiyacım vardı ve 100 yaprak olduğunu görmedim. Kalın kalın olduğunu düşündüm. Ama artık neyse, hayırlısı. Kalın malın yani kullanılır. Bu da 9.90'da arkadaşlar. Şöyle Color Series. Yani canlı. Çizgiler aslında çok çeşit yok arkadaşlar. Kareli daha çok çeşit var. Şöyle 100 yaprak çizgili Made in Turkey yine A4. Böyle yani. Son ürünler arkadaşlar. Dediğim gibi yani videonun başında söyleyeyim. Çok bir ürün almadım. Ama yine de sizlere bu ürünleri göstermek istedim. Hepsini tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ve Miniso'da acayip güzel şeyler var. Oda dekorasyonlarından tutun, telefon kılıflarından tutun, dezenfektanlardan tutun, defterlere çok güzel şeyler var arkadaşlar ve Miniso'yu ben çok seviyorum. Yani her AVM'ye gittiğimde Miniso'ya girmezsem olmaz yani arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar defterlerin bir tanesi kareli olan böyle şeffaf bir teli var. Çizgili olanın böyle kare yani siyah bir tane teli var. Şu kalemi de açalım arkadaşlar bir biz. Gelin. Sizlerle birlikte açmak istiyorum. Bu arada arkadaşlar aldıklarımdan en çok hangisini beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Ve bunlardan bir tanesi sizde varsa da yorumlara yazabilirsiniz. İstek videoda da yorumlara yazabilirsiniz. Ve arkadaşlar videomu <laughs> beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar paketi de bayağı sağlam yapmışlar yani. Şöyle hemen çıkartıyor. Evet. Allah. Evet arkadaşlar şöyle. <gasps> Çok güzel. Aşık oldum. Güzel bir kalem arkadaşlar. Bayıldım. Şöyle pen pen yazıyor arkadaşlar. Bir şöyle yapalım. Nasıl yazıyor acaba? Siyah mı şey mi? Mavi mi? Bu ne? Ucunda şöyle bir şey var arkadaşlar. Onu çıkarmamız mı gerekiyor acaba? Ben bu kalemi bir çözüp geliyorum arkadaşlar. Neydi? Neymiş? Neyin nesiymiş? Öğreneceğiz. Arkadaşlar o şeyin çıkması gerekiyormuş galiba ve bayağı sağlam yapmışlar gerçekten. Şu şey çok güzel ya. Modeli şurada da Miniso yazıyor hatta. Neyse arkadaşlar bir şuraya bir çizgi atacağım ben şimdi. Allah hangi renk yazdığını öğrenmek için. Ya da şuraya atalım ya.
Bakalım siyah yazıyormuş. Güzel. Zaten siyah yazmasını istiyordum. Çok güzel böyle bir tane kalemimiz var arkadaşlar. Günlükleri artık böyle yazabilirim. Çok tatlış. Hatta şöyle de olur bu. Evet böyle. Ya da şöyle de olabilir. Bir saniye arkadaşlar. Aa, evet böyle. Panda da çok tatlı ya. Buradaki sarı Ferdi nedense çok korkunç. Arkadaşlar neyse videom bu kadardı. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Korona döneminde arkadaşlar maskelerinizi iyice burnunuza kadar takın. Ve mümkün oldukça arkadaşlar dışarıya çıkmayın. Ve sizlere tekrar hatırlatayım arkadaşlar. Koronavirüs ölümcül. Yani bazıları belki unuttu. Çünkü etrafa bakıyorum herkes birbiriyle yaklaşık, maske yok. Yani çalışanlarda bile maske yok. Bu yüzden arkadaşlar lütfen herkese uyaralım. Yani koronavirüsün ölümcül bir virüs olduğunu herkese tekrardan hatırlatalım istiyorum arkadaşlar. Gerçekten mümkün olmadıkça dışarı çıkmayın. Ben günlerdir istiyorum ve ihtiyaçlarım vardı arkadaşlar bunlara. Bu yüzden çıktım. Çıkarsanız bile maskenizi takın arkadaşlar ve hiç kimseye yaklaşmayın. Evet arkadaşlar bu, bir de arkadaşlar yani koronavirüs bu yine maskeleri takmayanlar yüzünden, her yere gidenler, her gün her yere gidenler yüzünden, insanlara yaklaşanlar yüzünden arkadaşlar okullarımız açılamıyor. Yani bildiğiniz üzere vakalar yükseliyor, ölümler yükseliyor. Yani doktorlarımız ölüyor, herkes hasta oluyor. Yani bir an önce koronavirüsün dünyadan gitmesini istiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlarımıza kavuşmayı, akrabalarımıza kavuşmayı istiyoruz. Bu yüzden arkadaşlar herkese hatırlatalım. Lütfen arkadaşlar ve sizler de lütfen maskelerinizi takmadan dışarıya çıkmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşürüz ve bay bay. Eğer videomu beğendiyseniz like atabilirsiniz arkadaşlar. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. İkinci kanalıma linkini de galiba şuraya koyacağım arkadaşlar. Ona da abone olabilirsiniz. Adı Burç Akademisi. Görüşürüz.